Herkese merhaba arkadaş. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte S F G ikinin ikinci bölümünü çekeceğiz.
Hayır, boğazım değil.
Ee, bir dakika.
Şu altta.
Neyse bir dakika değil. Hemen tamam.
Altta böyle.
Ee, hemen. Arkadaşlar bir şey göstereceğim. Şimdi zombi modunu alıp arkadaşlar, zombi modunu alıp Fa- Factory'yi seçtiği başla dediğimizde arkadaşlar, Ee, burada istediğiniz karakter olabilirsiniz ama insan olun.
Ay burama diyor, ay şurama diyor, ay burama diyor, ay gözüme diyor.
Ee, şimdi ölmeniz lazım yani. Ölmeniz lazım. Ölmezseniz bu işe yaramaz bu dediğim gibi. Gelme gelme, öldür beni. Heh, tamam, yeniden başla deyince arkadaşlar, hani biz içeride oluyoruz ya.
Hala
Heh, işte o zaman çok güzel bir taktik var.
bitiyor.
Onu göstereceğim bugün de. Zombiler bizimkileri yedi bitirdi. Heh, tamam arkadaşlar. Şu silahı da alalım. Tamam.
Anokey.
Evet, koş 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 koş.
Y ile bitmiyor ki. Ha, Y ile.
Keşke tüm Hunterman. Abi beni niye aşağı attınız? Abi ya.
Kime gittin
Hop, buraya atlayacaksınız arkadaşlar. Evet, tamam.
Ha, ne yaptın Ceza
Ne yapıyor lan? Çıkmayın oğlum benim altımdan. Yüz zombi pişler.
Adı neydi?
Geberin.
Fazlı.
Tüfeğimi sona saklıyorum ben. Çok güzel tüfek.
Fazlı.
Nasıl
Abi
Abu bizimkileri gebertiler. Vallahi mı?
Seni sevdi mi Fazlı abi?
Ee,
Hoş geldin dedi mi sana?
Oğlum kaç kez vurdum lan. Kodun zombisi ölmedi gitti. Oo, hepsi benim peşimde. O kadın öldü.
kafamı elleme.
Oha, yukarı çıkıyorlar.
Kafamı ellersen şimdi.
Ana! Bir dakika. Kendime nasıl döneceğim ben?
Baba var ya annem
Oh! Ama bana nasıl vurdu?
kimin telefonunda
Aa arkadaşlar bu hep işe yarardı.
değil mi?
Aa, zombiş olduk.
Ne?
Zombişim ben. Yay. Zombi kazandı. Ka- biz kaçıncıyız? Uuu, on ikinciyiz. Yani amatör. Dur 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 dur. Karambit almam lazım. Karambitsiz olmaz. Bir karambit lazım bize. Bir de cingele. Karambitim var. Karambitim var. Karambit. Karam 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 karambit. Karambitle gezerim. Keserim herkesi. Ol. O öldüm.
Babaannem buradaydı ya.
Vallahi. <laughs> Ama bayağı da kişi öldürdüm vallahi.
Evet, tekrar başla. Human win. <laughs> Human win ne?
Enişten telefonu.
Yok.
Hala on ikinciyiz.
Ha, eniştem köyde çalışıyor.
üç kişi öldürdük. üç kez öldük. Rekor.
Ne?
Rekoruz.
Anneannen telefonu.
Adam.
Senin annenle aradı. Yani anneanne.
Upuşan.
Anneannenin telefonuyla mı aradı?
Yes.
Ee,
Hmm.
Hop level life. Guli guli guli. Oha ya, doksan altı vursam ben bir adama ölürüm.
e, çekiliyordu ya, o yüzden.
Hem bizimkiler öldürüyor hem ölüyorlar.
E,
Ben burada karambitle vurabilir miyim bu şapşalların kafasına?
ay ya da dur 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 dur.
Gel lan, gel lan, gel
Kendi aramış
Bunlar
lan, gel lan.
olabilir.
diyor mu?
Kurarım oğlum bu duvarı kese kese.
Yo, e, hani e, e,
Uuu, ben mermilerimi harcamayacağım. Bum bum. Dürüft ama artık mermi harcama zamanı.
çekmediğinde WhatsApp'ta
Bum.
arayabiliyor aslında.
To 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 to.
WhatsApp'ta
Yes.
Hayır, WhatsApp'tan arıyor e, annemin konuşabiliyor.
Oha. Geberin geberin geberin. Abi nasıl çıkıyorsunuz abicim?
Kemal.
Oh.
Ama bu telefona ne oynuyorsun sen ne?
Ölüyoruz.
Anne,
İyi yine telefon sapı olmuşlar.
Evet.
Ne yaptıklarını bilemiyorum.
Burada böyle datla dat.
beni çektim.
Bir kişi kaldı. Kim? O kim? Onu merak ettim ama öldü. Zombi. Zombi. Hı. Gelin zombi karambitlemece. Gelin lan, gelin lan, gelin lan, gelin lan. Abi. Abi bir şey diyeceğim. Olmaz ki böyle ya. Oo, her yer zombi dolu. Bu ne ya? Ah. Şark. Ne yapıyorsun oğlum, öldün. Hunter ne yapıyor burada? Ne yapıyorsun? Dıt dıt dıt. Hoppa bunna gulu gulu gulli hutta bunna gulu gulu gulli. Kukuli.
Baba,
Hmm.
Ben kukuli kafalıyım.
ben yeni başımı merak ediyorum.
<laughs> Ben de yemek istiyorum.
Birazdan valla Balıkesir'de kaldı.
Ben de ben yiyeceğim. Hunter'ın yerini biliyorum ben.
Balıkesir'de kaldı.
İnşallah ölmemiştir.
Hmm.
Çünkü onu ben yiyeceğim.
Trabzon maçını mı izleyeceğiz?
Evet.
Ha, iki
Geber geber. Uh.
O zaman on beşi
Mis.
Çarşamba, yok Perşembe günü.
Oh. Oh geber geber Nül baba.
Perşembe günü. Tabii.
Vah, bunu yapmak istemezdim ama yaptır.
Aa, çok geldi ya.
Yaptırttınız bana bunu. Ühühü, yirmi dört canlı bir zombiyim.
Ama siz et.
Düt düt düt. Bakın zombiler buraya çıkabiliyor. Arkada bir arkadaş böyle çıkamıyorlar dedi. Öyle uçup uçup buraya atlayamıyorlar dedi. Ya veya burada çıkamıyorlar dedi. Oradan vuruyorlardı.
Aa, reklam geldi.
Ben inanmadım yani ona.
Reklam mı geldi reklam mı?
Siz de inanmayın.
Reklam.
Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Evet,
Koş. Atla. Evet, önüme gelen zombi tarayacağım. Allahu Ekber. Öldürün, öldürün. O bu sefer yanıyoruz. Galiba da zombiler uyanıyor direkt. Uyanması sorun. Eskiden uyanmıyorlardı. Ne güzeldi. Tarıyordum direkt. Oha lan, iki tane bekledi. Ya.
Evet.
Ben adamıma kimse dokunamaz. Hepinizi öldürürüm ha. Ağzını burnunu kırarım ha hepinizi. Bırakın lan onu, bırakın. Aa, öldürdü şerefsiz. Oha, buraya atlama. Atlama, atlama, atlama.
Ramazan Kemal ne oluyor ya?
<laughs> Öf ya.
Kemal abi, abi kanalda oynuyordu.
Öldüm. <laughs>
Trabzon'da.
Çarşamba mı perşembe?
Belki çağırın Perşembe günü.
Zombi. Balkaba. Kılıcı.
Orada oynuyor.
Hunter geliyorum oraya.
A, A, A iki kanalında oynuyor.
Hunter, Hunter. Ha, burada değil Hunter.
Hayrola niye öksürüyorsun?
Oo, şuraya atlayabilirim. Buraya atlayıp uçabilirim.
Tut ya biraz çayı kaynatayım içmedi bu akşam.
Evet. Güzel taktik.
Niye içmedin abi? Çay içseydin ya.
Dur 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 dur. Zombiler görmeden ben şuraya çıkayım. Aynen aynen. Çık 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 çık.
He?
Şeker katayım dedim. İçme.
O fayda ediyor ya.
Koş koş. Al silahını.
Yaprağı yok, şeker fayda değil.
Çok şuraya ve bekle. <clears throat> Evet, güzel taktik de onlar bunları öldürmeye gelirken beni de öldürecekler. Maalesef. O yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. yirmi altı kişiler, evet. Evet, biz burada bekliyoruz. Karambit, karambit, benim adım Karambit. Keşke. Dur bir dakika.
Ne oluyor?
Reklam. Buraya gelecekler.
Oha.
Gelmişler bile. Hepsi benim peşimde. Çünkü tek kaldım. Hadi hadi. Şimdi hepsi birden gelecek. otuz bir zombi, otuz iki zombi. Arkadaşlar bu dünyanın sonu demek. Hakkınızı helal edin, kanalımıza abone olun. Like atmayı unutmayın.
Abim kartımızla
Uuu, geliyorlar.
ikisi kartımızla aynen
Gelin lan buraya, gelin gelin, buradan buradan böyle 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 vuracağım size, böyle böyle vuracağım size. Keşke katana alsaydım. Dur, burayı bilmiyorlar lan.
Aşağıdan mı geldiniz yukarıdan mı?
Ne kadar güzel.
aşağıda.
Ya.
Bir şeye indik.
Zaman bir bitse ben kazanırım.
Yola geçtik, şey, araba geldi.
üç yüz otuz altı geldi.
Bu yedi o değil derken ha.
Taşalık puanlar yazıyordu.
Bizim belediye araba kalktı.
Hmm.
Evet, e, yazdı kaçırdık.
Bekliyoruz da.
Bunlar daha gelmedi.
<clears throat>
Taş kaldı.
Keşke e, A V M taşını
Yarım saat geçti.
Ben buradayım. otuz sekiz zombi beni bekliyor.
dinleseydim.
<clears throat> Ama ses çıkartmadığım için beni duymuyorlar.
Kemal o araba dedi şeyi
<clears throat>
yukarıdan ve anlayınca da arabanın yanında biri üst tarafımızda durdu.
Şu anda korkuyorum. Her an gelebilirler. Elimde de dokuz şarjörlü bir kurusk var.
Bizi bincedik kalktı.
Ne mantıksız şey ama, değil mi? Anan, ananın geliyor ya. Abi yavaş yavaş geliyorlar. Hadi buldular beni. Bir Phoenix'in yüzünden buldular beni. Yavaş yavaş hepsi gelecek böyle böyle.
Saat on bire geldi.
Yani artık ölüm zamanımız. Karambit mermi bitince karambit alacağım. Şuradan atlayıp o duvara atlama şansımız olduğu için o duvara çılgınlarcasına atlayacağım. Atladım. Atladım. Oley. Ne yapıyorsunuz lan?
Maria.
Oha ya. At.
İyileş, yarın dersini yapacağım. Bir sürü dersim var ha, okul vakti geliyor.
Buraya nasıl atlayabildi?
Bir yamada dolar günler.
Keşke şuraya atlasaymışım.
Hadi dersiniz var mı sizin?
In your
Ne dersi var hoca?
Yazılacağı şu.
How are you today?
Ne yazacak?
Tut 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 tut.
Ne mi? Hı? Okuyor mu?
Hunter. Hunter öldü.
Okuyor mu? Ha? Hı?
Ben de.
Yazıyor mu?
Ve karanlıkta kesecektim onu.